Dostlar, herkese selamlar. En sonunda beklenen yurt başvuru sonuçları açıklandı. Başvuru sonucunuzu öğrenmek için, yurdun çıkıp çıkmadığını öğrenmek için Google'a yurt başvurusu sonucu sorgulama diyorsunuz ve ilk seçeneği basıyorsunuz. E-Devlet'ten ilk seçenek yurt başvuru sonucu sorgulama geldi. Buradaki kimlik bilgilerini doğrula kısmını basıp işleminize devam ediyorsunuz. Daha sonra TC'nizi girdikten sonra, uygulamayı açtıktan sonra oradaki başvuru ekranında yurt çıkıp çıkmadığı belli olmuş oluyor. Daha sonra eğer yurt çıkmışsa onay veriyorsunuz. Taahhütname onayı veriyorsunuz ve ilk taksidini yatırıyorsunuz, yurtta kalmak istiyorsanız. Eğer istemiyorsanız böyle bir şey yapmanız gerek yok ve 7 Eylül'e kadar başvurunuzu kesin olarak yapmanız gerekiyor. 7 Eylül saat 23.59'a kadar. Eğer yapmadığınız takdirde hakkınız ölüyor arkadaşlar. Bunu iyi düşünün, değerlendirin. Kendinize iyi bakın.